Kaç sene?
Tamam.
Hı hı. Sen akü getiriyor. Akü getiriyor.
Ver bakayım.
Tamam mıyız? Evet Mehmet Ustam, bugünkü motorumuz nedir?
D L bin Suzuki V-Strom.
Suzuki V-Strom D L bin.
Evet.
Motorumuzun sahibi de bu abimiz. Abi motor kaç model?
iki bin üç model yüz yedi binde hatasız.
iki bin üç model, yüz elli hatasız. Bakalım hatasız mı Mehmet abiden göreceğiz hemen.
Hatasız.
Evet Mehmet abi. Motorumuzu inceliyoruz arkadaşlar. Ne varmış bakalım.
Motorumuza bakıyoruz.
Abi büyük C C'li motosikletlerde dikkat etmemiz gereken şeyler neler?
Al. Önce motoruna bakmamız gerekiyor.
Tamam.
Şöyle bir bakalım. İnceden de olsa bir yağ sızıntısı var. Büyük ihtimal
O zaman hatasız değil.
Servisten çıktı daha yeni, daha temizlenmedi de yani.
yani yıkanmamış falan.
Normal bakımı, rutin bakımı yapılmadı yani.
Ama, ama Mehmet abi hatalı diyor.
Temizlik bakımı yapılmadı motorun.
Ne var?
Yağ değişimi falan yapıldı.
Hafif de olsa bir sızdırma yapmış.
Hemen geldim.
Şöyle göstereyim.
Bir göster Mehmet abi bize. Telefon benim kimi çalıyor?
Benimki çalıyor.
Mehmet Usta çekimlerdeyken telefonu açık tutuyorsun. Kim arıyormuş?
Oğlum.
O arıyormuş. O zaman açalım.
Beni sövdürtme, kapat şu telefonu. Ya oğlum da amına koy. Davalarına gitmeyeyim işte, gitmeyeyim. Ha.
Evet.
Şimdi bir yansınsın, bir göster bize Mehmet abi.
Şöyle bir göstereyim. Şuradan net görünüyor mu?
Ben bir netleyeyim.
Hafif bir yağ sızıntısı yapmış. O külbütör contasındandır. Onun bir herhangi bir sorun yaratacağını zannetmiyorum.
Tamamdır.
Motorumuza, motorumuza bakıyorum.
Başka nelere bakacağız? Motor açılmış mı? Bunda nasıl anlayacağız?
Motor açılmış mı? Şöyle bakalım. Hayır, açılmamış.
Motorda herhangi bir açılma yok.
Açılma yok, görünmüyor. Çünkü dediğim gibi e, conta aralarında silikon kalıntısı falan yok. Motor orijinal.
Tamamdır. Devam ediyoruz.
Kaliperine bakıyoruz mesela. Diski yüzde yetmiş beş.
Diske ben de bakayım. Evet, ufak ufak bir oluk var ama o kadar da o kadar da çok sorun olmaz.
Yüzde yetmiş beş. Yani yaşına göre, modeline göre, göre normal yani, evet. Jantlarımız yeni boyalı. Sadece jantların boyamaya Ateş abimiz altı bin lira sadece,
altı bin, altı bin lira.
Kaç para verdin abi jant boyamaya?
altı bin lira.
Sadece jantları
sadece boyası altı.
M T dokuz fabrikanın vermiş olduğu kodla boyandı.
boyamaya al.
altı bin lira sadece jantların boyası.
Evet. Egzozlarımız kaplama güzel.
Egzozu kaplama.
Ateş abi sen mi kaplattın?
Yok, kaplattım hani.
Sen kaplattın değil mi?
Normali griydi. Krom griydi.
Evet. Muayenemiz iki bin yirmi dördün üçüncü ayına kadar var.
iki bin yirmi dördün üçüncü ayı.
Bakın arkadaşlar, motorlardaki muayeneyi plakadan bu şekilde de görebilirsiniz.
Evet.
Kendinize kontrol edebilirsiniz. Artık plakaları yapıştırıyorlar.
Beşik aralarına bakıyoruz mesela gene.
Beşik araları.
Evet. Beşik uçları sağlam. Amortisörümüz sağlam.
Amortisörü ben göremiyorum. Mehmet Ustam sağlam diyor.
Şuradan, şu aradan görünüyor. Yani bakmaya çalışayım. Şuradan aradan görebiliyoruz.
Evet. Amortisörü sağlam.
Zincir setine bakalım mesela.
Hemen bakalım.
Zincir setimiz, setimiz güzel. Arka dişinde bir hafif bir aşınma var ama o da normaldir yaşına göre.
Yani.
O kadar.
Bir de çalışır sesini dinleyin.
Bir saniye. Ee, ön diskimize bakalım. Ön diskimiz temiz.
Büyük C C'li motor alırken bunlara dikkat edin arkadaşlar.
Tabii.
Şimdi ön diske bakıyoruz.
Ön mesela ön amortisör keçelerine bakıyoruz. Onlar güzel.
Ben de şuradan göstermeye çalışayım.
Sızdırma yok.
Çok netlemiyor ama şöyle göstereyim.
Sız, sızdırma yok. Evet.
Evet, diğer C B F'te mesela çok sızdırma vardı.
Evet. Yağ atmıştı.
Bunda herhangi bir sızdırma yok. Abimiz motora güzel bakmış.
Evet.
Biz bakarken o da inceliyor.
Mesnetine bakıyoruz mesela şu an. Alttan mesnetine bakıyoruz. Darbesi marbesi var mı? Eziği meziği. Ve takarken bazen çekiç izi vuruyorlar.
Evet.
Onlar mevcut değil. Motorumuzda ön takım yeni yapılmış.
Ben de göstermeye çalışıyorum.
Yapılmış derken yani bilya seti mi değişti abi?
Kuş takımı değişti.
Push takımı değişti değil mi? Belli yani gres yağı var üzerinde.
Bunlar önemli detay arkadaşlar. Bunlara hepiniz bakması lazım.
Evet.
Bilmiyorsanız da Mehmet abim burada. Nereye gelecekler Mehmet abi?
A K N garaja.
A K N Motogaraja geleceksiniz arkadaşlar.
Motor garajı.
Mehmet abi işin ehli.
Evet.
Bir motorun sesini dinliyoruz. Şöyle ben de ufaktan gaz vereyim. Böyle motorlar da Mehmet abi. Böyle egzozundan duman atıyor mu? Vesaire, bunlara bakmamız gerekiyor mu?
Tabii, o, tabii onlara bakmamız gerekiyor. Zaten mesela siyah duman atıyorsa ya bujilerinde arıza vardır, ya ateşleme sorunu vardır veya bir filtre sorunu vardır.
Mesela dumanla alakalı ne yapması lazım insanlar? Ya bu duman atıyor mu atmıyor mu? Aha. Siyah duman atıyorsa.
Evet. Beyaz duman atıyorsa motorun bitme şeyini gösteriyordur.
Bu çok önemli arkadaşlar.
Zamanı gösteriyor.
Motorumuz siyah duman atıyorsa
Siyah filtre, ateşleme veya bujilerinde bir aksaklık olduğunu gösterir.
filtredir. Beyaz duman atıyorsa da
Motor bit bitmesine yakındır.
tamamdır. Dur. Şimdi arkadaşlar motosiklette beyaz duman atıyorsa eğer motorunda bir problem vardır. Hemen bir motosiklet tamircisine göstermemiz lazım. Siyah duman atıyorsa da bujide problem olabilir, ateşlemede problem olabilir. Başka ne dedi Mehmet abi?
Hava filtresinde.
Hava filtresinde olabilir. Bunlar da herhangi bir tamirciye götürüp gösterirseniz problem çıkmaz diye düşünüyorum. Ama siz ustasına götürün. Şimdi motorda bakalım duman atacak mı? Herhangi bir duman söz konusu değil. Kapatalım abi. Abimiz motoruna iyi bakmış.
Motorumuz gayet sağlıklı bir motor.
Gayet güzel motor. Başka Mehmet abi bakmamız gereken neler var?
Yani bir takım şeyler mesela e, deminki anlattığım gibi mesela yola çıkılır, şanzıman aralıklarına bakılır, vites geçişlerine bakılır, debriyajında bir sorun var mı, şanzımanında sorun var mı? Onlar kontrol edilir.
Geri kalan bu motor için ne diyorsun?
Motor şöyle diyeyim sana, Gayet sağlıklı bir motor.
Motor gayet sağlıklı. Kaç modeldi abi?
Abimiz de, Ateş abimiz de.
iki bin üç. iki bin üç model olmasına rağmen motosikletimize Ateş abimiz gayet güzel bakmış.
Evet.
Mehmet abiden geçti motor. Bu motoru Mehmet abi gönül rahatlığıyla alır.
Alınır.
Teşekkür ederiz Mehmet abi. Bu motorda biraz kazık yiyeceğiz sanki ama Mehmet abi ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
Ben teşekkür ederim. Yok, anlaşırız bunda.
Anlaşır mıyız? Peki abi.
Anlaşırız.